Çok zor bir şey sordunuz. Yani tek cümleyle özetlenecek bir şey değil ama sadece İzmir değil, bütün Anadolu aslında bir tarım cenneti idi, olabilir, olmalı. Çünkü biz şununla övünürüz hep. İnsan elinden tohumun toprağa döküldüğü topraklar, bu topraklar ilk kez bereketli hilal denilen topraklarda insanlık avcılık toplayıcılıktan vazgeçip yerleşik bir hayat kurmaya başladı. Böylesine köklü geçmişi olan topraklarda bugün sadece ithalata gittikçe daha çok bağlanan, küçük üreticinin üretmekten vazgeçtiği ve sadece büyük işletmelerin desteklendiği, büyük tarım işletmelerinin desteklendiği bir tarım politikasını yaşıyoruz. Öyle olduğu için de gittikçe üretim kapasitesi düşüyor, gittikçe daha çok dışa bağımlı hale geliyoruz. Her şeyi dışarıdan ithal etmek mecburiyetinde kalıyoruz. Bunu bu topraklar hak etmiyor, bu toprağın insanları hak etmiyor. O nedenle diyoruz başka bir tarım mümkün. Hem kuraklıkla hem yoksullukla mücadele eden, küçük üreticiyi doğduğu yerde doymasını sağlayan bir tarım politikası mümkün. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Bunu yaptıkça hem gelecekte yaşanacak büyük iklim krizinin etkilerine maruz kalmaktan kurtulacağız. Hem bir iade itibar yaparak aslında bu toprakların bereketini bütün dünyayla buluşturma fırsatı yakalayacağız.